Beyoğlu sana, sen gençliğe emanetsin. Yoksulların umudu, hırsızların korkusu. Salonlar sizin, meydanlar bizim. İstanbul'da İmamoğlu bir daha. Hedefe kilitlendik. Bahar is coming, imam son demiştik. 2019 öncesi sıfır yurt, bugün 14 yurt. İnşallah daha da artacak. November, Paşalı İnan Güney. Harika. Harika. Kanala değil halka hizmet. Bravo. Tamam. Tabelalar tamam. Sen gözümün nuru İmamoğlu. Sen de bizim gözümün nurusun. Harikasın. Hanımefendi teşekkür ederim. Bakın bir şey söyleyeyim. Tam buraya gelirken bu acemi dersine çalışmayan aday demiş ki hoşuma gitti. Sen git köfteci dükkanını işlet demiş. Hani benim 21 yaşında köfteci dükkanım vardı ya. Şimdi nedir mesele biliyor musunuz? Keşke o da benim yaşımda 21 yaşında köfteci dükkanı çalıştırsaydı. Kıymanın ne olduğunu bilirdi, etin ne olduğunu bilirdi, pazarcının marulun, salatanın nasıl yapıldığını, bulaşığın nasıl yıkandığını bilirdi. Bunları bilmediği için, hayatı öğrenmediği için, hayatı bilmediği için şu anda aslında hayatın en büyük hayat dersini veriyoruz ona hep birlikte. Hayatı öğreniyor. Emekli öğreniyor, kadını öğreniyor, anneyi öğreniyor, çocuğu öğreniyor. Bunları bilmediği için bugün bu durumda senin güzel gözlerinden öferin fıstık. Çocuklar harikasınız. Sizi ben de çok seviyorum. Bir inanılmaz seviyorum. Benim en güzel hoşuma anneciğim ellerinden öperim seni. Seni güzel ellerinden öperim. Benim en çok mutlu olduğum şey yine her zamanki gibi Kasımpaşa'da anneler var, çocuklar var, gençler var, ailece buradayız. Ne güzel. Allah bizim beraberliğimizi, birliğimizi bozmasın. Anneler ve bütün herkesin bir arada olduğu güzel duygularla buluştuğumuz güzel bu duygularla buluştuğumuz pırlanta gibi milletimizin evlatlarıyla bir arada buluşuruz. Siyaset bir hizmet yolculuğudur. Hizmeti yaparsınız. Hizmet sizi insanlara, insanlarla buluşturur. Daha çok buluşturur. Hizmet sizi insanlarla coşturur. Daha sonra daha fazla hizmet yaparsınız. Ama siyasetin yolu sizi uzaklaştırırsa yani Kasımpaşa sokaklarında gezerken vatandaşla dolaşabilmek yerine vatandaştan uzaklaştırırsa evet <gülüyor> <gülüyor> teşekkürler uzaklaştırırsa o siyasetin yapana da faydası yok o siyasetin vatandaşa da faydası yok. Ben hep söylüyorum, insanlarından uzaklaşan, insanlarından uzak olanın halka hizmet etme şansı yok sevgili dostlar, sevgili Kasımpaşa'lılar. inanın eşit, adil, mertçe bir seçim yarışı istiyoruz biz. Mertçe olsun. Paşanın bir tarafı da nedir? Mertliktir. Öyle değil mi İnan Başkan? Kasım Paşalılık mertlik yani. başka bir şeyle anılmaz. Yiğitliktir, mertliktir. Eş, dost hakkı, komşu hakkı, vatandaş hakkını korur. Biz de mertçe bir yarış istiyoruz. Bunu önemsiyoruz. Ama ama bu karar vericisi milletin olduğu aynı zamanda demokratik de bir yarıştır. Seçim öyle olmalı. Diğer rakiplerin de seçim kampanyası yapıyor. Kampanyalar vatandaşı ne yaparsın? ikna etmek için yaparsın. Kendini anlatırsın, projelerini anlatırsın. Aynı zamanda başka hususlar var ise ifade etmek istediğin devletine, milletine dair onu anlatırsın. Ben daha çok çalışacağım dersin. Ben sana daha iyi hizmet edeceğim dersin. O yüzden beni tercih et dersin öyle değil mi? Kampanya öyle yapılır. Vaatlerin reklamı yapılır, reklam filmi çekilir. Vaatler için ama. Yani otobüs yandırmak için, yanarken otobüs çekmek için kumpas filmleri çekmezsin. Yaptığın icraatlerin tanıtımlarını yaparsın. Sonra da dersin ki millet karar versin. Bu kadar basit. Bakın hele hele yerel seçimler genel seçimlere hiç benzemez. O zaman millet çoğu zaman partisinden çok belediye başkan adayına bakar. Memnunsa devam eder. Değilse yeni birini seçer ki inşallah yolunda öyle olacak. İnan başkan seçilecek. Bakın ama Türkiye'de ne yazık ki seçim süreçlerini kirlettiler. Kirlettiler seçim kazanmak için her yol mübah sayılır. Öyle değil mi? İftira atmıyorlar mı? Kumpas kurmuyorlar mı? Bakın iftiraları, kumpasları bakın durdurmuyorlar peşi sıra. Sevgili milletimiz bakın pek çok yalana pek çok böyle iftiralara maruz bırakıldık. Beş yıl önce de bunu yaşadık hatırlar mısınız? Evet. Baktılar ki iş tehlikeye giriyor. Ekrem'in adına demediklerini bırakmadılar. Hatırlayın Ramazan'ın ilk iftarını Sultan Bey'i de açarken iftar sofrasında seçimin seçimi iptal edildiğini öğrendim. Hadi kazandığımız seçimi haksızca, hukuksuzca elimizden aldılar. öyle doğru mu? Hatırlıyorsunuz. Hatta hatırlayın o seçimin iptalinden önce ve sonra beş köşe iftiralar sıraladılar. Allah'ım Allah'ım. Yani nasıl beş köşe? Yani Sayın Cumhurbaşkanı rakibim olan Sayın Binali Yıldırım, bakanları ya neredeyse orada burada herkes isim vermeyeceğim herkes. Ne dediler? Ne dediler? Çaldılar dediler ya çaldılar hırsız dediler, hırsızlar dediler. Hatta bir bakanı bir bakanı çıktı televizyonda aynen şöyle ciddi ciddi anlattı. Dedi ki sandıklarda 700 tane terörist tespit ettik dedi. Hatırlıyor musunuz? 700 tane. lanet hani terörüz? Hani hırsız? Bir kişi yakalanmaz mı? Ya bir kişi bir kişi yakalanmaz mı? Bak kolay unutuyoruz bunları unutmayalım. Bir tane terörist yok. Bir tane. Bir tane hırsız yok. Bir tane düzenbaz yok. E peki bunları söyleyen ne oldu? Bunları söyleyen bu iftira atana ne oldu? Ayıp değil mi? Kul hakkı değil mi bu? Kul hakkı değil mi bu? Ramazan ayındayız. Bakın o kadar dava açtılar, o kadar dava açtılar. Hatırlayın. Açtılar mı davaları? Peki niye bir tane adam suçlu bulunmadı? Ya bir kişi, bir kişi, ya bir kişi hapse girer değil mi? Sonra ne dediler hatırlayın. Söylediklerimiz hukuki değildi, siyasiydi. Yani şimdi şurada ben birisine siyaseten hırsız diyeceğim. Bak böyle bir şey denir mi? Denmez. Ya da birisi bana gelecek yüzüne hırsız dedim ama siyaset eder. Hadi orada. hadi orada. Bakın, bakın bu olmaz, bu ahlak dışı bir durum, bu ahlak dışı bir durum. Bunlar, bunlar ne istiyor biliyor musun? Bunlar şunu istiyor. Yani biz siyaseten hırsız diyelim. Ondan sonra ne oluyor biliyor musun? Her vatandaşa teröristle. Her vatandaşa hırsızla. Ya benim benim bir vatandaşıma bile böyle bir yaftalama yakışır mı? Diyebilir misin bir insana böyle bir şey? Sen bunu niye yapıyorsun? Seçimi kazanmak için. Seçimi kazanmak için ben bir Allah'ın kulunu bile bile bakın bile bile yalanla, iftirayla kalbini kıracak olsam siyaseti bırakırım ya. Siyaseti bırakın Yalanla, iftirayla. Siyaseti, bak siyaseti, partizanlığı en başa koyan akla ben karşıyım kardeşim. Kul hakkı karşıyım ben, kul hakkı yiyene. Kul hakkı yediler. Şimdi Görüyorum ki bu kulaklı yeme işi, bu kaset işi, kumpas işi bunlarda huy olmuş. Çünkü bu seçim gündeminde de şimdi de iftiralara başladılar. Farkında mısınız? Sabahtan akşama kadar. Kumpaslar hem de mübarek Ramazan ayında. Yine devam ediyor. Bundan dört buçuk yıl önce İl binasının satın alma olayını sanki dün olmuş gibi. Bakın bunlar bu kadar sinsi, bunlar bu kadar sinsi. Dört buçuk yıl önce olmuş olay sanki dün olmuş gibi çevirip duruyorlar. Sanki çok gizli bir konuymuş gibi millete yutturmaya çalışıyorlar. Ya satan ifadesi orada. Alanın ifadesi belli. Zaten millet de sizin bu palavralarınıza hiç yüz vermedi. Vermeyecek. O yüzden kıvır kıvır kıvranıyorlar. Hiç devletin en başına yakışır mı bunları göstermek etmek? zaten talimatlarınızla beş yıldır bakın beş yıldır İBB'nin bir kapısından müfettişten giriyor öbüründen çıkıyor. Öbüründen çıkarken öbür tarafından giriyor oradan çıkıyor. Ya didik didik ettiniz. Ekrem İmamoğlu'nda <laughs> bir şey bulamadınız. Biz beş yıldır denetlediğiniz bir belediyeyiz. Beş yıldır hiçbir şey bulamadınız. Kara leke, kara leke, bakın kara leke olur bizde olmaz bizde. Bakın bizde leke olmaz. Onun için size söyleyeyim, bunlar yalanlarında bu olacak. Yalanlarında boğulacak olacak bunlar. Onlar bir de neyi kapatıyorlar şimdi aklısına biliyor musunuz? Benim emekli annem perişanmış. Emekli ağabeyim perişanmış kimin umrunda bunu umursamıyorlar. 11 ay önce seçimde mülakat kalkacak dediler mi? Hani hani 11 ay söz verdin yapmadın. Umrunda değil. Bakın mülakatı kaldırmak öyle Cumhurbaşkanlığına biz dosya yolluyoruz da imzalanmıyor ya. Öyle bir şey de değil yani mülakat kaldırmak verdin mi kalkıyor. Mülakatı kaldırdın diyeceksin kalkacak. En kolay için. Niye demiyorsun? Niye demiyorsun? Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar işlerini imal etmişler, üstünü kapatmaya çalışıyorlar. Bakın çok sö çok söze gerek yok. Sadece şunu söylüyorum. Sözünü tutmamanın Bakın sözünü tutmamanın o ağırlığı altında eziliyorlar. Şimdi mülakatı kaldırsa ne olacak? Bu milletin çocukları alın teriyle hak ettikleri makama gelecek mi? Onu engellemek için kaldırıyorlar. Ondan korkuyorlar.